Bakışlarına sığındığım en güzel şiirdin sen. Ezberimi bozan, biraz korkak, biraz kaçak, biraz meczup ve biraz mülteci. Alfabenin hangi harfinden başlasam seni anlatmaya hiçbiri yetmez. yirmi altı harfi en iyisi at gitsin. Yalnızca aşk anlatabilirdi seni tepeden tırnağa. Sen aklıma her ziyaretinde şiirlerin lehçesine yazıyordum seni. Kutsal bir duanın mabetlere yazılışı gibi. Musa'nın asasına, İsa'nın duasına ve Ömer'in adaletine sığınıyorum artık işte. Sürgün bir aşka günah küstüğü zaman tüm mülteci umutlarımı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hırkasının gölgesine saklayayım mı? Bir kadın kirpik uçlarına kadar bu kadar da sevilir mi? Gözlerinin sadakası için ben yüzlerce ıslak şiirlere seni yazmaya razıydım oysa. Ah şu yol ayrımındaki hasret olmasa, olmasa. Herhangi bir vakitte o içimdeki derin suskunluklarım da meğer ne çok gevezeydi gözlerin. Gözlerinde kaybolurken sabah geceyi çalsaydı, kırk yıldızdan dokunmayın gitsin keyfime.
Her şeyin ilki çok sevilirmiş ve unutulmazmış. Bu yüzden ben hep sümbüller kokan ilkbaharları severdim. Bir de aylardan Mayıs. Sarmaş dolaş bir bahar sabahında senle gülümseyerek uyanmayı. Geçiyordum uğradım desen gözlerime, daha geceden açardım sana bütün kapılarımı ve öyle sımsıkı sarılırdım ki sana. Bu sevdanın hatırına yeryüzündeki tüm melekler can havliyle süpürür yollarındaki tüm hüzünleri. Aklımda sen, ziyan olmadan, şiirlerde kalmadan, ömür bizden vazgeçmeden bir şafak vakti, bir şafak vakti. Gel.